Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kubilay Akın YalıÇapkını dizisinin yıldızı Mert Ramazan Demir'le kavga ettiği ortaya çıktı arkadaşlar. Kubilay Akın YalıÇapkını dizisinin yıldızı Mert Ramazan Demir'le kavga ettiği ortaya çıktı arkadaşlar. Kubilay Akan gittikleri mekanda Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu'yla samimiyetinden rahatsız oldu. Arkadaşlar, Kubilay Akın YalıÇapkını dizisinin yıldızı Mert Ramazan Demir'le kavga ettiği ortaya çıktı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Kubilay Akın YalıÇapkını dizisinin yıldızı Mert Ramazan Demir'le kavga ettiği ortaya çıktı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar.